Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşu güneşe, balkona çıkarılır mı? Muhabbet kuşunun güneşe çıkarılması kesinlikle yapılmaması gereken bir harekettir. Doğadaki her canlı uzun süre güneşe maruz kalmaya dayanamaz. Muhabbet kuşunun güneşe çıkarılması sonucunda ölüm ile karşılaşmak kaçınılmazdır. Bunun sebebi ise kuşların kendini güneş ışınlarından koruyamaması olur. Uzun süre güneş altında kalan kuşlar kısa süre içerisinde ölür. Bu yüzden muhabbet kuşu olan kişilerin bu konuda oldukça dikkatli davranması gerekir. İnsanların genellikle en ufak bir unutkanlığı canlının hayatına mal olabilir. Evde bir canlıya bakmak bu yüzden büyük sorumluluk gerektiren bir durumdur. Unutkanlık sonucunda güneşte kalan kuşların ölümü sahibini de oldukça fazla üzer. Muhabbet kuşu kafesi evin hangi bölümüne yerleştirilmelidir? Kuş kafesinin evdeki konumu genellikle pencereden ve kapıdan uzak olan kısımlar olmalıdır. Pencere önünde kalan bir kafes günün belirli bir saatinde oldukça fazla güneşe maruz kalır ve bu da kuşun kötü etkilenmesine sebep olur. Kuşu kafeste bakan kişiler genellikle ev pencerelerinin karşı tarafında kafes konumlandırıldığında herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Muhabbet kuşunun balkonda veya bahçede bırakılması kesinlikle tehlikelidir. Kuşlar dış etkenlere karşı oldukça savunmasız bir canlıdır. Fazla güneş ışını veya farklı bir canlının müdahalesine maruz kaldıklarında olumsuz durumlar ortaya çıkabilir. Kuş kafesinin mümkün olduğu kadar evde olması, dışarı çıkarılacağı zaman da mutlaka bir kişinin yanında olması gerekir. Güneş muhabbet kuşlarına zarar verir mi? Güneş ışınları muhabbet kuşlarına zarar vererek onların ölümüne bile sebep olabilir. Bazı kişiler güneşten zarar gelmez diye düşünür ancak güneşte kalan kuşlar sıcakta fenalaşarak hayatını kaybederler. Özellikle yaz mevsiminde sadece kuşlar değil, tüm canlıların olabildiğince güneşten uzak tutulması önemlidir. Kış mevsiminde kuş kafesi pencere kenarındaysa çok fazla bir etki olmayacaktır. Ancak yazın kesinlikle kafesler en gölge ve en serin yere yerleştirilmelidir. Sıcağı sevmeyen kuşlar öterek bunu dile getirmeye çalışırlar.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Kafesin güneş almasını engelleyecek yerde olması büyük önem taşır. Küçük bir canlının hayatı insana bağlı olduğu için muhabbet kuşunun güneşe çıkarılması çok yanlış bir hareket olacaktır. Muhabbet kuşu sıcağı ve güneşi sever mi? Muhabbet kuşlarının güneşe olan sevgisi süreyle sınırlıdır. Bu durum genellikle tüm hayvanlarda böyledir. Kış mevsiminde hayvanlar güneşe daha çok ihtiyaç duyarken yaz mevsiminde güneşten kaçmak için yer ararlar. Kuşların da aynı bu şekildedir. Muhabbet kuşu bir ev ortamında ve kafeste yaşamını sürdürür. Bu durumda sahibine büyük görev düşer. Yaşaması için bakımının yapılması, yemine ve suyuna dikkat edilmesi kişinin sorumluluğunda olan bir durumdur. Yaz mevsiminde güneşin yakıcılığı oldukça fazladır ve bu yüzden muhabbet kuşları güneşi sevmez. Güneş ışınlarına uzun süre maruz kalmayı sevmez demek daha doğru olur. Havalar sıcak olduğunda kendilerine serin ve gölge bir yer isterler. Bu yüzden özellikle yazın en serin odada bulundurulması gerekir. Balkona çıkarılacağı zaman da kafesin üstü bir örtü yardımıyla kapatılmalıdır. Muhabbet kuşları sıcaktan ve güneşten ölür mü?
Muhabbet kuşlarının güneşten ölmesi çok sık karşılaşılabilen bir problemdir. Bu durum özellikle yaz aylarında öğlen sıcaklarında artış gösterir. Muhabbet kuşu kışın sıcak ortamı sever ancak direkt güneş altında kalmayı sevmez. Çünkü güneş ışınlarının sürekli kafesi etkisi altına alması, kuşun fenalaşması ve hatta ölmesine sebep olur. Bir unutkanlıktan dolayı bu tarz durumla karşılaşan kişi sayısı çok fazladır. Bu yüzden özellikle öğle saatlerinde ve yaz aylarında kafesi güneşin ulaşamayacağı noktaya koymak gerekir. Muhabbet kuşu balkona çıkarılabilir mi? Muhabbet kuşunun balkona çıkarılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Ancak bazı durumlara dikkat etmek gerekir. Balkona kedi gibi diğer canlıların ulaşmaması ve kafesin güneşe maruz kalmaması büyük önem taşır. Balkona çıkarılacağı zamanlar mutlaka üstünün bir bez yardımıyla kapatılması güneşten korunmasına yardımcı olacaktır. Muhabbet kuşunun hava alması için balkona çıkarılacağı zaman bir kişinin yanında olması tavsiye edilir. Yalnız başına balkonda kalan bir kuş için olumsuz durum meydana geldiğinde müdahale etmek zor olur. Muhabbet kuşunu güneşe çıkarmak yerine balkonda gölge bir yere yerleştirilmesi daha güvenlidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.